Tamam, ne oldu? Ne olmuş? Bekle bir dakika, sana iğne yapılacak. Bekle, bekle. Omuriliğinden darbe almış bu çocuk arkadaşlar. Dur bir saniye. Senin filmini de bir çekeyim. Bekle. Bekle. Gökhan abi, filmi kapattın mı? Ha, kapattın he. Tamam, tamam, sorun değil. Dur. Şuna bir tane yuva arıyoruz arkadaşlar. Buna yuva olmak isteyenler bizimle iletişime geçsin. Tamam, dur bir saniye. Tamam, tamam, hayır, hayır. Tamam, dur. Tamam, bekle. Çocuğumuzu getirdik. Veteriner amcası dedi ki 4-5 gün burada yatacakmış. 4-5 güne inşallah iyileşecek diye umut ediyoruz. Değil mi? Sonra da bir yuva arayacağız. Hadi geç bakalım. Geç. Aferin, aferin. Tamam. Tamam, hayır, çıkamazsın, tamam. Hadi, hadi. Kapatıyorum burayı. Tamam. Tamam. Aferin. Hadi bay bay.